Sabah uyandık, evden çıkacağız. İşte neler yapmalıyız konusunda en çok soru soruyorsunuz. Nasıl kendimizi korumaya alacağız diyorsunuz. Israrla üzerine basa basa söylediğim bir Ayetel Kürsi koruma çemberimiz var biliyorsunuz. Ayetel Kürsi bu alemdeki en güçlü, en zırh dediğim böyle hiçbir şeyin delip geçemeyeceği koruma kalkanlarından bir tanesidir. Ee, onu uygulamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Allah'ın izniyle hiçbir musibet size yaklaşamaz. Sarkaçla birlikte mekanını da dengeleyebilirsin, evin enerjisini de değiştirebilirsin. Hemen kendi enerjini de değiştirebilirsin. Sarkaç eğitimlerime gelmeyi unutma. Ücretsiz veriyorum ben bu eğitimleri, bilgin olsun. Kıymetli cevherlerim, selamlar. Böyle hızlı bir giriş yaptım yine. Nasılsınız, iyi misiniz? Arka arkaya videoları yine sıralıyordu Sibel sizler için. Şimdi şunu fark ettim son zamanlarda, yorumlara da çok sık yazıyorsunuz. Buradan da şunu anlıyorum, çok fazla videoları izlemiyorsunuz. <laughs> Çünkü auramı nasıl temizleyeceğim, auramı nasıl düzelteceğim, e kendimi negatif enerjilere karşı nasıl kapatacağım gibi şeyler soruyorsunuz. Onun için bu videoyu sadece e, o kuantum alanda enerjinizi yükseltecek, enerjinizi dengeleyecek, kendinizi korumaya alacak birkaç tane direkt olarak yöntem vereceğim. Bunları uyguladığınızda zaten otomatikman hem o kuantum alanda kendi enerji alanınız pıt diye yükselecek, auranız pırıl pırıl parlayacak, enerji merkezleriniz dengede olacak, siz dengede olacaksınız, pırıl pırıl etrafınıza ışık saçacaksınız. Evet efendim, bu arada inşallah herkes iyidir, her şey yolundadır diyerekten de e, yine niyetimi biliyorsunuz benim. Niyetim ortada. Rabbim kimin nerede ne sıkıntısı varsa tez vakitte sıkıntısını, o derdini deva ile buluştursun. E, nerede de kimin şifaya ihtiyacı varsa da derhal Rabbim oraya da şifasını akıtsın inşallah. Tabii bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kanala abone olmayı, bildirim seslerinizi açmayı, videolarımı da beğenmeyi falan unutmazsanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim, hani sabah uyandık, evden çıkacağız. İşte neler yapmalıyız konusunda en çok soru soruyorsunuz. Nasıl kendimizi korumaya alacağız diyorsunuz. Israrla üzerine basa basa söylediğim bir Ayetel Kürsi koruma çemberimiz var biliyorsunuz. Ayetel Kürsi bu alemdeki en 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 güçlü, en zırh dediğim böyle hiçbir şeyin delip geçemeyeceği koruma kalkanlarından bir tanesidir.
Ee, onu uygulamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Allah'ın izniyle hiçbir musibet size yaklaşamaz. Bakın çok net söylüyorum. Allah'ın izniyle hiçbir şey size yaklaşıp da sizi e, negatif bir alana sürükleyemez. Onu bilmenizi isterim. Nasıl okuyorsunuz? E, kıble karşısına genelde oturuyoruz ama çok istisnai <laughs> durumlarda acilen çıkmanız gerekiyordur, odur budur. E, ona bir şey diyemem ama e, burada aslında sır belki de şu: huşu içinde okuyor oluşunuz, huşu içinde zikrediyor oluşunuz olsa gerek. Kıble karşısına oturup yönlerimize okuyoruz. Öne, arkaya, sağa, sola, yukarı, aşağı okuyoruz. Altı tane. Yedinci ile etrafımıza bir hat çekiyoruz. Çember hattı çekiyoruz ve o birleşme noktasına geldiğinde, yani buradan başladık, okuduk, imgeledik. Etrafımızda döndü. Birleşme noktasına geldi, okuduk. Ne okuduysak içimize çekip bir tane daha okuyoruz. Bir küre içerisinde zihinsel bir hareketlenme başlatıp küre içerisinde kendimizi hayal edip o kürenin içerisine Ayetel Kürsi ile dolduruyoruz. Biz Ayetel Kürsi'nin içerisindeyiz. Ayetel Kürsi koruması etrafımızda. Rabbimizin izniyle hiçbir şey bize yaklaşamaz. Bu bir. İki, anda enerjin düşebilir. Bak gün içerisinde bir sürü şey yaşıyoruz. Bir sürü insanla hemhal oluyoruz. Konuşuyoruz, ediyoruz. Ne bileyim iş ortamımızda bazen sesler yükseliyor, aşağı iniyor. Moralimiz bozuluyor, yanlış bir şeyler oluyor, ters giden şeyler oluyor. Olabilir. İnsan olduğumuzu bir defa unutmayacağız. Hepimiz beşeriz ve bu tarz aksilikler bizim hayatımızda, bizim olgunlaşmamız için, bizim doğruyu yanlışı, eğriyi diki görebilmemiz için, her şey için gerçekten olması gereken. Dolayısıyla bir, olması gerekenin olması gerektiği gibi hayatımızın içerisinde olduğunu ne olur unutmayın. Her ne oluyorsa bizim hayrımıza ve bütünün hayrına gerçekleşiyor. Yanı sıra enerjin mi düştü? Çok mu kendini berbat hissediyorsun? Hemen oturduğun yerde bilgisayar başında mısın? Neredeysen artık gözlerini kapat, tamam mı? Bedenini hayal et. Bedenini, kendi bedenini hayal et. Böyle aç kollarını, hani tabiri caizse aç kollarını böyle kendini boşluğa çıkart, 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 çıkart. Gökyüzüne çıksın senin bedenin. Gökyüzünün ötesine geçsin. Tam bir boşluğa eriştiğinde bunu zihinsel aktiviteyle yapacaksın. Yani oturduğun yerde yapabilirsin bunu. Tam bir boşluğa eriştiğin anda iyice aç kollarını böyle, tamam mı? Tüm evrensel, evrensel tüm enerji senin üzerine yıldırım, hani yıldırım düşer gibi çat diye düşsün böyle, tamam mı? Sen sanki elektrik akımına kapılmışçasına o, o akımı al, o enerjiyi al, sevgiyle de kabul et ve Şunu bil, o enerji akımıyla sen topraklanacaksın. Sen yeniden şarj olacaksın. Sen yeniden o enerjinle en yüksek, en potansiyel, en güzel enerjinle yeniden gözünü açtığında oh be diyeceksin. Bu esnada, bu akıma uğradığın esnada içinden en güzel cümleleri, en güzel kelimeleri geçir. Ben sağlıklıyım, ben mutluyum, ben başarılıyım, harika işler başarıyorum, andayım. Ne istiyorsan, kalbinden ne geçiyorsa hepsini söyleyebilirsin. Bu iki. Üçüncü bir yöntem olarak özellikle hani sıklıkla şeyden bahsettik ya, auranızdan bahsettik, elektromanyetik alanınızdan bahsettik. E hocam demişsiniz Sibel Hanım, e, auramızı nasıl yenileyeceğiz demişsiniz. Çok basit bir yöntem söylemek istiyorum. Auranızı kendiniz süpürebilirsiniz. Kitaplarımda bunların hepsi var benim, biliyor musunuz? Okumanızı ayrıca da isterim tabii ki. Ama bilin, auranız sizin etrafınızda hani elektromanyetik bir alan diyorum ya ben. Varsayın ki imgelerken kendinizin etrafında böyle şeffaf bir küre var. Tamam mı? O sizin elektromanyetik alanınız. Siz yine bunu zihinsel aktiviteyle de yapabilirsiniz. Bizatihi de yapabilirsiniz. Şöyle yukarıdan tepenizin üstünden o yuvarlak dediğim elektromanyetik alana sanki eliniz lazer bıçakmış gibi düşünün. Şöyle takın parmaklarınızı, yukarıdan aşağı ayağınıza kadar indirin. Yarın yani o aurayı bir yarın böyle. Sonra sağa sola açın kendi auranızı yukarıdan aşağı. Sonra yukarıdan aşağı süpürmeye başlayın. Süpürün, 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 süpürün. Süpürdükçe o şey gibi imgeleyin o negatif enerjileri. Kara kara dumanlar gibi imgeleyin. O kara kara dumanları aksın aksın gitsin. Ne var ne yok üzerinize yapışan tüm negatif kancalar, her şey aksın düşsün. Bütün üstünüzden yere dökülsün, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra kendi kendine yine kendini olumla lütfen. Olumlu cümleler söyle. Enerji bedenim sağlıklı, güçlü. Ben sağlıklıyım, güçlüyüm. Ben işte başarılıyım. Tüm olumlamalar aklına ne geliyorsa, ne söylemek istiyorsan söyle. Şimdi geldik, açtık, temizledik ya, yeni bir aura kaplamaya. Nasıl kaplayacaksın? Ben genelde şöyle söylüyorum. Yedi ana çakramız var ya bizim, hepsinin renkleri de zaten muhteşem, gökkuşağı gibi. Diyorum ki ilk başta kök çakrandan başlayarak imgele, imgeleyerek yapacaksın. O süpürdüğün auranın üzerine güçlü bir aura, bak dikkat et. Güçlü bir aura atıyoruz şu anda. Yine etrafına o hem elinle yap, tamam mı? Elinle hem de imgele. Kırmızı bir hat çek, daire çiz etrafına. O kırmızının üzerine sakral çakra rengini at. Onun üzerine solar plexus rengini at. Onun üzerine kalp çakranı, boğaz çakranı, üçüncü göz çakranı, en son tepe çakra, o ilahi mor ışığı en son üzerine çevrele. O morun etrafına bir de beyaz böyle nur gibi böyle saf ışık. En son onun üzerine de onu da çevrele.
Sonra derin bir nefes al. Ben güçlü bir auranın içerisinde parıl parıl parlıyorum. Fark ediliyorum, görünürüm ve ben buradayım. Burada bütünüm, sevgimi sonsuz ışıkla birlikte tüm aleme yayıyorum gibi olumlamaları yine söyle. Bak, bir, enerjin tık diye anında yükselecek. İki, inan bana girdiğin her ortamda fark edilen olacaksın, parlayan olacaksın ve muhteşem keyif alacaksın. Son olarak da bir yöntemden daha bahsetmek istiyorum. O da işte kullanacağımız basit bir sarkaç, basit bir araç. Yine sarkaçla birlikte mekanını da dengeleyebilirsin, evin enerjisini de değiştirebilirsin. Hemen kendi enerjini de değiştirebilirsin. Sarkaç eğitimlerime gelmeyi unutma. Ücretsiz veriyorum ben bu eğitimleri, bilgin olsun. Eğer benden eğitim aldıysan ve biliyorsan, bilmiyorsan da şunu söylemek istiyorum. Ne zamanki sarkacı eline aldın, onu çevireceksin. Lütfen rica ediyorum, Ayetel Kürsi'yi korumanı mutlaka yap, tamam mı? Bu çok önemli. Korumanın üzerinde olması elzem derecede önemli. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Oturduğum yerde bak şimdi. Şimdi şu an burada hemen kendi auramı açacağım, temizleyeceğim ve yeni bir aura kaplayacağım. Daha doğrusu auradan ziyade tüm negatif enerji yükümü boşaltıp pozitif enerji yükleyeceğim. Bak, komut veriyorum. Sevgili sarkacıma sadece komut vereceğim. Korumalarım var, hiç merak etme. Ee, birden bütüne yayılacak bütün pozitif enerji. Sevgili sarkacım, tam da şimdi şu anda üzerimde bulunan tüm negatif enerjinin tamamıyla arınmasını seçiyorum. Fark ettiniz mi? Direkt sola doğru dönmeye başladı. Neden biliyor musunuz? Sol dönüşler negatif yükü boşaltır. İşin bitince lütfen dur. Arındırmasına izin verin. Siz durdurmayın sakın. İşi bitti. Sevgili sarkacım, tam da şimdi şu anda üzerimde bulunan ve bütünüyle boşalttığımız negatif enerjinin yerine evrensel en güçlü şifa kaynaklarından en güzelini benim ve bütünün en yüce hayrına, benim alanıma, manyetik alanıma, aura alanıma tamamıyla doldur lütfen. Oh, doluyordu. Ben ışıl ışıl parlamayı seçiyorum. Bolluk bereket benimle. Girdiğim her ortamda fark ediliyorum. Ben başarılıyım. Ben sevgiyim. Ben sevgiyim. Etrafıma sevginin, ilahi olanın tüm sevgisini, gücünü yansıtıyorum.
Gücümün farkındayım. Ben başarılıyım. Ben fitim. İdeal kilomdayım. İstediğim bedendeyim. Kendimi seviyorum. Bolluğum bereketim. Bir daha oraya gidelim. Bolluğum bereketim her an daha da çoğalıyor. Parıl parıl parlamayı seçiyorum. Üzerime yağan bu saf enerjiyle, saf şifa enerjisiyle parıl parıl parlamayı seçiyorum. Teşekkür ederim. İşim bitince dur lütfen. Evet, durdu. Teşekkür ederim sevgili Sarkacığım. Evet, anda kendimi anında yeniledim, enerjimi yeniledim, negatif yükümü boşalttım, pozitif yükledim, istediğim olumlamaları söyledim, auramı kapladım, auramı değiştirdim. Bak bir sürü şey yaptım. Bunların hepsini anda yapabiliyorsun. Kaç dakika olduysa düşün. Bu kadar zaman harcayabilirsin kendine. Yapabileceğin çeşit çeşit başka bir sürü e, uygulama var. Onun için hem beni takip etmeyi unutma, hem kitaplarımı lütfen okumayı unutma. Sizi önce bütünün en yüce, en yüksek hayrına birden bütüne yayılsın bu bilgiler. Sizi önce Yüce Rabbime emanet ediyorum. Sonra sizi size emanet ediyorum. Kocaman sevgimle sardım, sarmaladım. Bana eyvallah.